Buluttan da ben makine öğrenimi yoluyla hava durumu ve enerji tahmini projeleriyle ilgileniyorum. İlerleyen zamanlarda da aslında sis, buzlanma ve yıldırım gibi ekstrem hava olaylarının tahminiyle ilgilenmeyi planlıyorum.
Buluttan'da ekipteki çoğu kişiyle beraber, özellikle Umur'la beraber sayısal hava tahmin modellerini kullanarak tüm müşterilerimize sağladığımız tahminleri üretiyoruz. Ekstrem hava olaylarını, risklerini öngörebileceğimiz bir sistem üzerine çalışıyorum. Rüzgar, yağış, sıcaklık, hatta yıldırım, sis gibi ekstrem koşullar üzerinden risk kategorilerimizle müşterilerimize ve kullanıcılarımıza riskleri vermeye devam ediyoruz.
Ilgar selam. Ee, şimdi hakkını verme turu yapıyoruz. Ee, hakkını veriyorum. <laughs>
Şimdi siz bir şey yapıyorsunuz ya burada. Ben onu daha iyi yapıyorum.
Buluttan da tahminlerin vidalarını sıkıyorum aslında.
Yazı yazıyorum.
Ben Bulut'tan da atmosferik verilerin analiziyle ilgileniyorum.
Kodla resim çiziyorum.
Bize Buluttan'da ne yaptığını bir cümleyle anlat.
Doğal olan olaylardaki enerji akışını tahmin ediyorum.
Bu uçak çok güzel. <laughs> Renk çok güzel.